Evet, Çerkeş Vuslat Okulları, görmüş olduğunuz temel Çerkeş Üniversitesi'ni yapma, yaşatma Kültür Derneği tarafından ve Çerkeş halkı tarafından yapılacak. Görmüş olduğunuz bu alan Çerkeş Üniversitesi olacak. Ee, üniversitede her sene bir cami yaptıran Çerkeş halkı, inanıyorum ki üniversitesini de e, çok kısa bir süre içinde yapıp bitirecek ve Çerkeş'imize bacasız fabrika olarak hizmete sunacaktır. Ben buna canı gönülden inanıyorum. Belediye başkanımız, meclis üyelerimiz burada incelemelerde bulunuyorlar. Bizler de onların misafiri olarak bu çalışmayı e, sizlere müjdesini vermek için haberleştirdik. Belediye başkanımızın bu konuda söyledikleri var. Onları sizlere e, aktarıyorum.
Hemşehrilerim, değerli Çerkeşliler, biliyorsunuz Çerkeş Meslek Yüksekokulumuz yıllardır bizim hayalimizdi. Hayalimiz olan Meslek Yüksekokulu'nu iki bin on beş yılında kurulmasını sağladık. Daha sonra Çerkeş'te eğitime başlayacaktı ancak eğitim yeri olmadığını ve iki bin on altı yılındaki FETÖ darbe girişimi nedeniyle Çankırı merkezde eğitime başladı. Ve dört bölüm halinde başlayan Çerkeş Meslek Yüksekokulumuz iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda da Çerkeş Belediye Başkanlığı'nı üniversitemize vererek başlattığımız bir hamleyle ilçemizde eğitime başladı. İki yıldır da ilçemizde eğitimi devam ettiriyor. Yalnız Çerkeş Meslek Yüksekokulu'nda şu an iki tane sağlık bilimleri bölümü var. Bunun yanında bir seramik bölümümüz var. Ayrıca tapu kadastro bölümü de açılıyor. Dört bölüm öğrencileri şu an mevcuttaki belediye binamıza sığmıyor. Böyle bir sorun yaşıyoruz. Bununla alakalı bizim acilen Çerkeş Meslek Yüksekokulu için yeni bir bina yapmamız gerekiyor. Bu binayı da Çerkeş Belediyesi imkanlarla yapamadığımızdan ve tasarruf tedbirlerinden dolayı e, kurmuş olduğumuz e, Çerkeş Meslek Yüksekokulu Yapma ve Yaşatma Derneği üzerinden yapmayı düşünüyoruz. Bununla alakalı çalışmalarımız başladı ve bugün kültür merkezimizin e, karayolları e, işletme binasının olduğu alanda e, temelini açtık. İnşallah başlıyoruz. Hep beraber tüm Çerkeşler olarak el vererek ben inanıyorum ki Çerkeş Meslek Yüksekokulu binamızı yapacağımızı inanıyorum. E, ve e, bu yıl içerisinde eğitime de başlatacağımızı düşünüyorum. Çerkeş içinde yaşayan ve Çerkeş dışında yaşayan tüm hemşehrilerimizin okulumuza katkı vereceğini yürekten inanıyorum ve biz birlikte her şeyi yapacağımızı düşünüyorum. Her zaman söylediğimiz gibi biz birlikte Çerkeşiz, birlikte yapacağız, bunu birlikte başaracağız. Yeni binamız yaklaşık yedi yüz elli metrekare e, kuruların üzerinde, arsa üzerinde üç bin yedi yüz elli metrekare bodrum, zemin kat, birinci ve üçüncü kattan oluşacak bir bina halinde. Tabii on dersli olan, ayrıyeten on tane laboratuvar araştırma derslikleri olan bir e, bina olacak. Bunun yanında işte kafeteryalar, e, mutfağı, e, işte yemekhanesi, akademisyen odaları vesaire birçok bölümün olduğu çok kullanışlı bir üniversite binamızı inşallah bu sene başladı, bu sene bitirmeyi düşünüyoruz. Tüm Çerkeşleri, hemşehrilerimizi üniversite binamızı yapmaya davet ediyorum.
Çerkeş'te doğan, yaşayan, üreten herkesi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. iki bin yirmi bir yılında tayinimiz Çerkeş'e çıktı. Belediye başkanımızla yaptığımız görüşmede ilk öncelikli konu olarak yüksekokul konusu gündeme geldi. Başkanımız kendi oturduğu binayı tahsis etti. Yüksekokul burada eğitime başladı. Medeniyetimizin, medeniyet tarihimizin önemli bir köşe taşı olan, kare kodu olan Çerkeş'imiz geçmişine baktığımızda bin sekiz yüz yıllarda elli yedi tane e, sabi okulu var. Eğitimle yükselmiş, eğitimle büyümüştür. Her açıdan, ekonomik, sosyal, kültürel açıdan o güç daha sonra Sultan Murat Camii gibi ve e, sultanlarımızın da gelip burada e, cuma namazı kıldığı, orduların kurulduğu, eğitimin verildiği bir sürece dönüştü. Bu medeniyet tarihini yeniden güçlendirmenin, canlandırmanın önemli bir yolu var. İnsanlık tarihinin neresine bakarsanız bakın, bu güçlenmelerin, büyümelerin temelinde önder olarak kabul ettiği kişilerin kendilerine olan güvenden doğru orantılıdır. Ne kadar çok kendilerine güven varsa onlar da o kadar çok başarılı oluyor. O güvenin bir yansıması olarak da destekleme konusu çok önemlidir. Dolayısıyla e, belediye başkanımızın e, yani başlatmış olduğu, bizim de desteklediğimiz e, Çerkeş Meslek Yüksekokulu binasına başkanımızın başarılar diliyorum. Çerkeşimize başarılar diliyorum. Ben şahsen herkesi kişi başına bin lira eğer bu desteği yapar, kişi başına, hane başına değil. Bu ciddi bir şekilde bunu e, bitirebiliriz. Başkanımızı, Çerkeşimizi e, tebrik ediyoruz. Başarıların devamını ediyoruz. Başkanım önce Allah'a sonra Çerkeşimize havale ediyoruz. Allah muvaffak etsin. Bugünü de var, yarını da var. İnşallah medeniyet tarihimizin önemli ikinci dönemi bu okuldan başlayacak. Bu da tamamen Çerkeşlerin elindedir. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.